Fazıl Bey, şu nikah tarihini bir an önce belirleyelim diyorum. Yeteri kadar vakit kaybettik çünkü.
Ya kardeşim ne aceleniz var ya? Yangından damat mı kaçırıyorsunuz? Ben alacağım nikah tarihini.
Tamam. Daha fazla beklemeyelim ama. Karnım belli olunca mı gelinlik giyeceğim ben?
Kızım çocuk alacağım diyor ya işte. Demedi mi şimdi?
Ne zaman alırsın? Ona göre hazırlıkları başlatalım.
Çıkmaz ayın son çarşambasını alayım mı? Uygun mu sizin için?
Baba, biraz aceleye getirmiyor musun? Yani çocuğun abimden olduğu belli değil ki.
Bebek doğana kadar yapacak bir şey yok oğlum. Mecbur evlenecek.
Şimdi bakın güzel kardeşim. Benim bu hafta çok önemli toplantılarım var. Olmaz yani. Önümüzdeki haftaya da bizim şirketin halı saha turnuvası var. O hiç olmaz. Yani diyeceğim ben full çakılı doluyum ya.
Bak hele babam. Bu adam bizle maytap geçiyor ya.
Kaçış yok Cemal. Atacaksın o imzayı.
Ya tamam kardeşim ben atmayacağım mı diyorum. Atacağım ben o imzayı. Ben sadece ajandamı açıklıyorum size. Yani nikah kıymayalım diyen yok. Sadece ileri bir tarihe atalım. Mesela dokuz ay sonraya falan.
Cemal, gevezeliği bırak.
Hainler. Hmm. Yürü Hasibe. Vay vay vay. Ay ben kimleri görüyorum burada?
Anam Safo.
Cemal otur yerine.
Safiye.
Yenge, senin burada ne işin var?
Asıl sizin ne işiniz var burada ex kaynım? Hı? Bir dakika ya. Ben Gülümser teyzemi göremiyorum. Gülümser teyzem nerede? Hı? Aa, Hasibe. Acaba burada şu an başka bir olay mı dönüyor? Ne dersin?
Acaba?
Hı? Anam, tam magazinlik olay. Ürgüp'ün iki elit ailesi yemekte. Ne konuşuyorlar acaba?
Acaba?
Gülay'la Cemal'in nikah tarihini konuşuyoruz Safiye Hanım.
Yazıklar olsun anne ya. Gözümün içine baka baka yalan söyledin.
Safiye. Ne diyeydim annem? Faysal Beylerle nikah tarihini konuşmaya mı gidiyoruz deseydim? Ne diyeydim?
Kızım, sen kırılma diye mecbur kaldık.
Ay çok sağ ol babam, çok incesin. Ama işe yaramadı canım. Bakın duydunuz mu?
Neyi?
Kırılan kalbimin sesini.
Ah.
Ya Ali, Refika Hanım anneme çok kötü bakıyor. Vallahi kavga çıkacak diye çok korkuyorum ya.
Mavi. Vallahi ben de korkuyorum.
Safiye, affedersin de sen bizim burada olduğumuzu kimden öğrendin?
Pardon beyefendi, ben sizi çok iyi çıkaramadım. Siz kimdiniz acaba?
Ay dur kız hatırladım. Benim ex kocam Cemal. Canım benim bu Ürgüp'te çok önemli kaynaklarım var.
Allah Allah. Kimmiş o senin kaynakların ya? Herhalde Hasibe olamaz. Biz onu konaktan kovduk. Onun duymuş olmasına imkan yok.
Hakikaten anneciğim ya. Senin burada ne işin var?
Annem, kambersiz düğün olmaz derler ya. Ama bu defa çok heyecanlandım, dayanamadım. Düğün arefesinde geleyim dedim.
Bana bak. Sen hangi yüzle geliyorsun buraya? Ha? Hangi yüzle geliyorsun karşımıza?
Sen bana konağa girmeyi yasakladın. Ama bura Sayfal Bey'in oteli. İstediğim gibi girerim, istediğim gibi çıkarım. Dumurum.
Bravo.
Anne, senden rica ediyorum bir tatsızlık çıkarma.
Babam, şunları bir çıkarayım mı ya?
Bırak Seyfi, gerek yok.
Aa, ay ortam nasıl gerildi farkında mısın Hasibe?
Ziyadesiyle.
Sevgili göreçkiler ve sayın koçaklar. Siz hiç rahatsız olmayın canım. Rahat rahat nikahınızı falan konuşabilirsiniz yani. Biz şurada Hasibe'yle azıcık bir yemek yiyeceğiz. Cemal, canım ay sen de lütfen rahat ol. Çünkü benim artık seninle işim olmaz.
Safo ne diyorsun Allah aşkına sen ya? Ne demek işim olmaz ya?
Safiye, sen buraya bizim tadımızı kaçırmaya mı geldin canım?
Bebeğim aşk olsun sen beni hiç tanıyamamışsın. Ben buraya birbiriyle evlenmeye son derece meraklı iki genci nikah öncesinde bir göreyim diye geldim.
Ya Safo ne meraklısı ya? Ben Gülay'la evlenmek istemiyorum ki ne?
Cemal! Otur yerine. Otur.
Cemal, geç otur yerine. Bırak. Efendim hepinize afiyet şeker olsun. İyi akşamlar.
Eh Safiye, beni bu itekleyen kadınla yemek yemelere gelmişsin ha. Bak, buraya yazıyor. Ben bunu hiç unutmam.
Yaz annem yaz. Altına bir de böyle imzanı at. Sen de şu an koçaklarla yemektesin. Ben bir şey diyor mu? Yani eğer olaya ihanet olarak bakıyorsak durum bir bir. Gel Hasibe gel canım gel.
Buyur canım.
Geç ya. Gel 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 gel.
Safo bir bana bak kurban olayım.
Cemal lütfen yerine gider misin canım? Ya sen bebek benden değil diyorsun. Burada kalkmışsın nikahları konuşuyorsun ya. Seninle ilgili kafam çok karışık canım.
Safo bak ne dediysem o. Ne dediysem o. Duydun mu beni? Ya beni zorla getirdiler buraya.
Cemal'cim, kendi masana döner misin lütfen? Kurtulamadın şu eski alışkanlıklarından bir türlü.
Senin yüzünden. Şununla arkadaşlık ettiğim zamanları var ya böyle kafamdan silebilsem keşke.
Ha, sen evliliğinizi onaylıyorum derken numara yapıyordun yani Safiye.
Gülay, gidişme, müşteriler rahatsız oluyorlar.
Cemal, yerine geç.
Abi attırır mısın şunları otelden?
Gülay nasıl attırayım? Onlar da müşterimiz sayılır.
Safiye, tam haydarlık aşamış kız. Keşke yanımızda getireydik onu da ha.
Babam, istersen müdahale edeyim ha.
Gerek yok Seyfi, otur oturduğun yerde.
Bu musibeti de almış. Gelmiş burada burnumuzun dibinde oturuyor ayol. Huzurumuzu kaçırmak için.
Ya Allah aşkına bir sakin olun. Faysal Bey, devam edin.
Evet, edelim Faysal Bey.
Ben bir an önce olsun şu nikah diyorum.
Aa.
Yenge, bu ne?
Ha o mu canım, o şey çeyrek altın. Şimdi arkadaşların nikahı olacak ya. Ben de çeyreğimi alayım diye düşündüm. Herkesler benim ne kadar elit, modern ve görgülü biri olduğumu görsün istedim.
Hmm. Safiye, ben sana dediydim ama değil mi? Çeyrek değil, yarım al dediydim. Aa bak beğenmediler suratlarına bak Allah aşkına.
Ee, bu böyle olmayacak. Biz bu konuyu başka bir gün konuşalım.
Hay ağzına sağlık ya Ali'm.
Siz bizi oyalıyor musunuz Ali Bey?
Faysal Bey, bu yaşananlardan sonra bazı konuları biraz düşünmemiz lazım.
Tabii tabii siz düşünün. Siz düşünürken bu arada benim karnım belli olsun ve ben herkese rezil olayım değil mi?
Rezil olmayacaksın kızım. Cemal ne gerekiyorsa yapacak. Evet Faysal Bey, nikah.
Ben diyorum ki iki gün sonraya...
Mavi, sizin masada sımak var mı sımak?
Ay şimdi şu bayılacağım. Ay bunlar konuşturmayacak bizi ayol.
Ben diyorum ki iki gün sonra...
Yok yok sumak değil de canım, pul biber var mı? Çünkü bu çorba pul bibersiz gitmiyor yani. Malum ben de şu anda acıların kadını olduğumdan dolayı hani çivi çiviyi söker hesabı pul biber boca edeyim diye düşündüm.
Ya sabır ya Allah.
Sağ ol.
Sağ ol damadım. Ah, sevmem zaten, boş ver.
Ben diyorum ki iki gün sonra alalım şu nikah tarihini.
Oh be, nihayet söyleyebildin babam ya.
Bizce uygun.
Evet, evet. Bence de uygun. Bir an evvel bitsin bu iş, bir olay olmadan.
İç şunu.
Ah, bu ne kız?
Fare zehri canım. Eğer bu aşka ihanet etmek istemiyorsan bunu içeceksin.
Kızım saçmalama, daha acısız bir yöntem yok muydu?
Yok Cemal, bu nikahın olmaması için bunu içmen gerekli. Haydi dik kafaya.
Kızım ben bir çaresine bakacağım diyorum. Kimsenin ölmesinin gereği yok.
Safiye, sana ne oluyor kızım? Bak bir şey demeyeyim diyorum ama böyle de olmaz ki. Bir konuşturmadın ya.
Tamam baba. Gidiyorum ben. Hasibe kalk canım, toparlan sen de.
Gidiyorum ama bu ihanet gecesini de unutmam. Bir bir yazıyorum.
Yenge, sana kimsenin ihanet ettiği falan yok. İçinde bulunduğumuz durumu biliyorsun.
Safiye ablacığım, Ali çok haklı. Bak burada kimse seni kırmak istemiyor, inan.
Seni kırmak istemiyoruz diye diye beni kırdınız ya. Hepinize helal olsun.
Kız, yemeği de bunlar ödesin ha.
Doğru diyor. Bana da artık size mutluluklar dilemek düşer.
Safo dur ne olur. Cemal, otur yerine. Bak eğer peşlerinden gidersen kalbini kırarım ona göre. Otur.
Ee Cemal, kaçış yok. İki güne atıyorsun bu imzayı.